Nasılsınız? Merhabalar, hoş. Gayet güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Bugün 25 Kasım Kadına Şiddete Karşı Mücadele Günü. Masal Parkımızda kadın kooperatiflerimizin açtığı lansman alanını gezdik. Şiddete karşı sıfır toleransla mücadelemizi kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz. Bu mücadeleyi en etkin bir şekilde sürdürmek için bütün kurumlarımızla birlikte bu mücadeleyi başarıya ulaştıracağız inşallah. Osmaniye'mizde bu mücadelede kararlıyız.